Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Serra'nın kuzeni Zeynep'in evine kalıya gidiyorum ve orada yeni bir seriye başlayacağız. Kaçırmayın. Buluşamayan kardeşler birinci İyi
Bölüm. Seyirler. Sekiz saat sonra. Bari ayakkabılarımı giyeyim.
Biz de uyandık.
Ne güzel bir sabah, bari kahvaltı yapayım, sonra köpeklerime mama koyarım. Kahvaltı hazırlayayım bari.
on beş dakika sonra.
Ay bari şuraya çıkıp atlayayım. Ay düşüyordum. Neyse televizyonu açayım. Ay açamadım ya. Üf ya her şey yıkılıyor. Heh, düzelttim, bari yemeğe başlayayım. Şöyle geri koyayım. Ay.
Ay ne güzel bir sabah. Diyecektim de yemeğimiz de yok ki. Bari şuradan bir çöpten yemeklere bakayım da tavşan uyanmadan hemen hazırlayayım. İyi bit. Ben de geliyorum. Aa, uyanmışsın. Hadi gel bakalım şuraya. Ay hiç de bir şey yok. Ne yapacağız? Bari gidelim de şuralara bir bakalım. Yarım saat sonra. Of hiçbir şey yok. Of ya. Of ya. Hmm. Ya anne ya niye bana o yemekten aldın? Ben yeni çıkan yemekten istiyordum. Böyle çok güzel bir yemek varmış. Adını bilmiyorum ama onu al bana.
Kızım ama benim de ihtiyaçlarım var. Saçımı boyatmam lazım. Saçımı kestirmem lazım. Oho.
Ya bana ne?
Kıyafet almam lazım.
Bana ne? Bana ne alacaksın işte? Olacaksın.
Kızım.
Ben gidiyorum.
Bağırma bana.
Aa, kadına ne kadar da kötü davranıyor değil mi? Evet. Yazık kadına.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Buluşamayan kardeşler
Birinci bölüm sonu.
bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.
ikinci bölümde
Görüşürüz.